Bırak beni Konrad. Leonardo'yu kurtarmanın başka bir yolunu buluruz. Bırak!
Tek yol bu Pietro. Boşuna çabalama.
Beni can düşmanıma sattın. Seni geberteceğim alçak herif. Paramparça edeceğim seni.
<laughs> Sen bu halinle bana ne yapabilirsin ki Pietro? Senin işin bitti. Oruç birazdan burada olur.
Bu da ne demek olur Baba Oruç?
İyi ki şövalyelerini alıp seni takip etmişim. Yoksa şimdi Oruç'un eline düşmüştün. Oruç Efendi. Gördün mü bak. Sen en büyük düşmanını almak isterken bütün düşmanlarının pençesine düştün.
Boşa çabalama Konrad, seni duyamaz. Artık senin de onun da duyacağınız tek şey kılıçlarımızın sesi.